Mesela esmalar.
Evet.
Esmalar. E, okuyoruz. Bir niyet için esma okunmaz. E, esma kendindeki frekans ya da eksik olan fıtratındaki eksik tarafı ortaya çıkartmak için okuruz, okuturuz. Ama esma okurken deriz ki, bunu da hayat şeyine bakarız astrolojide. E, eşref saatlerine doğduğu anda aldığı gezegen etkilerini görerek hangi taraf konu seni aşağı çekiyorsa Allah'ın isimleri gezegenlerinde ve kullarında da var. Celal esması tezahür ettiriyorsa karşıda Cemal esmalarını okuturuz ki o frekansı dengeleyebilelim. Ama manasını görerek, bilerek, bunu hemhal ederek kendine okuyacaksın. Para istiyor, rezzak okuyor. E, cimri adam sonra Allah bana rezzak ol, yani ver, para ver diyor.
Ha, sen kendini dönüştürmeden nasıl gelsin sana?
Yani sen okuduğun zaman o frekans seni titreştiriyor, tamam mı?
Ha, daha netleşti.
Bu sefer ne diyor? Aa, imtihana sokar. Neden? O sağa çekiyor, sen sola çekiyorsun. O diyor ki ya sen bak, sende bu bir titreşim var, ayağa kalkmaya çalışıyorsun ama sen bunu algılayıp göremediğin zaman bu sefer sınava girersin, imtihana girersin. Rezzak olmayı anlayana kadar bir burnun sürter, sonra rezzak olmaya başlarsın.
He, o yüzden hangi esmayı nerede nasıl kullandığınız önemli diyorsunuz.
Tabii ki.
Sayılar peki orada devreye giriyor mu? Esmalarla beraber bazı sayılar zikredilir. Şu sayıda okuyun.
Ya şimdi biz sayı vermiyoruz ama bazı konularda kilit açmak için e, o terkiplerin e, sayıları vardır.
Hı. Hı.
Evet, bir, bir ebced hesabı vardır bunların.
Mesela. Hı.
Ben, ben sayı vermeden okutuyorum. Dilediğin kadar okuyabilirsin diyorum. Çünkü haritalarda biz yahut işte, e, işte kocam bana gelsin diye ya Vedud vel Cami okutmuyoruz. Sendeki sevgi ortaya çıksın. Sevgi enerjisi ortaya çıksın ki dönüşebil. Yani sen birini ayağına çekmek için okumayacaksın o ya Vedud'u. Bir nefsi niyet için kullanmayacaksın bu tür şeyleri. O zaman evet, sıkıntısını yaşarsın.